Herkese merhaba. Bugün dolar setini nasıl beleşe alacağınızı göstereceğim. Öncelikle oyunda da kanıtım var. Şu an pantolonunu aldım. Birkaç hafta sonra da üstle ayakkabısını da alacağım. Kanıt olarak da böyle. Hatta emoji falan yapayım yani şey sanmayın. Kod mod girerek yapmadım. Dosya ekleyerek yapmadım. Direkt kendisi var. Envanterimi de göstereyim. Envanterde gördüğünüz gibi dolar seti çıkarıp giyebiliyorum. Yapılışı ise arkadaşlar öncelikle bir tane VPN indireceksiniz. Şöyle Google'u da göstereyim. Arama yerine geldikten sonra buraya, hatta bir dakika şöyle şunları kapatayım. Bir sıkıntı çıkmasın. VPN süper yazın. Şunu indirin. Ben de indik gördüğünüz gibi. Aç'a bastık. Uygulamaya giriyoruz. Evet bakın. Üstte konum yazıyor. Konumun en hızlı yerden değiştirip burada USA ile başlayanlara, mesela New York, USA New York yazıyor. Burası nere? Amerika. Amerika'ya çekiyoruz. Çektik. Çektikten sonra PUBG'ye girip ayarları açıp ayarları açtık. Ayarları açtıktan sonra ülke bölge ayarları diyor. Burada ben değiştirdiğim için bende gözükmüyor. Burada ikinciye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size ABD değiştirilsin mi diye soruyor. Bunu onaylıyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Toplamda 60 gün boyunca bölge değiştiremiyorsunuz. Ama değiştirmenize de gerek kalmıyor. Çünkü bu sizin MS'inizi fazla etkilemiyor. Direkt oyun bulabiliyorsunuz. Hatta şöyle kanıtlayabilirim. Gördüğü gibi oyunu buldu. 4'te 4 yapmıştı. Ondan sonra nasıl alınacağına geleceksek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye bölgesinde bize şu kristalden veriyorlar. Bende 16 tane birikmiş. Ama Amerika'ya geçtiğinizde mavi kristalden veriyorlar. Mavi kristal alınca markete geliyorsunuz. Burada Dolar seti var gördüğünüz gibi. Peki biz bu dolar setini nasıl beleşe alacağız? Nasıl kristalleri toplayacağız? Burada 35 UC. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Para vermeden haftada 2 tane alabiliyorsunuz. O nasıl oluyor? Burada haftalık giriş var etkinlikler bölümünde. Bakın ben bugünü aldım. Cumartesi bugün. Yarınınki de pazar gününde 2 tane haftada 2 tane alabiliyorsunuz. Böylece bu kadar yani. Aslında başka bir şey diyeceğim yok. Aslında kanala abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenin. Şimdilik görüşürüz. Bu VPN'i detaylı anlatımında yılbaşı geliyor. Bana bir yılbaşı hediyesi olarak da bir popülerlik falan atarsanız sevinirim arkadaşlar. ID'mizi de gösterelim. 516 818 90 922. Bu ID'ye popülerliklerinizi atabilirsiniz. Özellikle bu popülerliklerinizi bekliyorum. Şimdilik görüşürüz. See you later.